Sizce yaratıcılık az sayıda insana bahşedilmiş bir yetenek mi? Birçoğumuz bunun böyle olduğunu düşünürüz. Kendimizi yaratıcı olanlar ve olmayanlar olarak etiketleyiveririz. Ama ben özellikle bu işi yapmaya başladıktan sonra bunun aslında hepimizde var olan ve geliştirilebilir bir yetenek olduğunu düşünmeye başladım. Ve geçenlerde okuduğum bir kitap da benim bu düşüncelerimi doğruladı diyebilirim. İşte o kitap bu kitap. bin dokuz yüz doksan iki yılında basıldığından beri kırk dile çevrilmiş ve bütün dünyada milyonlarca satmış kült bir kitap bu. Kitabın savunduğu en önemli fikir de yaratıcılığın öğrenilebilir bir şey olduğu. Peki bir insana yaratıcılığı nasıl öğretebilirsin? Yani Sezen Aksu bize onun gibi beste yapmayı öğretebilir mi? Picasso bize onun gibi resim yapmayı öğretebilir mi? Öğretemez tabii. Çünkü neye yeteneğiniz varsa o konuda yaratıcı olabilirsiniz ve yaratıcılık illaki bir sanat dalıyla ilgili olmak zorunda değil. Kitabın yazarı Julia Cameron da öğretemez diyor. İnsanlara sadece kendilerine yaratıcı olmaları için izin vermeleri öğretilebilir diyor. Şimdi birazdan içinizdeki yaratıcılığı ortaya çıkarmanızı sağlayacak bazı yöntemler anlatacağım. Ama önce kendimize yaratıcı olmak için izin vermek nedir? Biraz bunu konuşalım istiyorum. Eğer ilginizi çekmiyorsa yöntemleri anlattığım kısma ilerleyebilirsiniz. Şimdi aslında istisnasız bütün insanlar doğuştan yaratıcıdır. Bunu çocuklara baktığınızda görebilirsiniz. Oyun kurmak diye bir şey vardır ya hani. Bir bakarsın çocuklar kendilerine bir dünya yaratmış ve onun içinde oynuyorlar. Her çocuk aynı oyundan keyif almaz. Kimisi gider top oynar, kimisi saatlerce legolarıyla oynar, kimisi bir köşede resimler yapar. Ama hepsi yaratıcılıklarını kullanıp bir oyun, bir dünya kurabilir kendisine. Hepsi bu beceriye sahiptir. Sonra zamanla içinde büyüdüğümüz ortam o yaratıcılığı ya besler ya da bastırır. Picasso'nun bütün çocuklar sanatçıdır, asıl problem büyüyünce de sanatçı kalabilmektir diye bir lafı vardır. Kitapta bu sanatçı kalabilmeyi başaramamış çocuklara gölge sanatçılar deniyor. Carl Jung gölgeyi insanın bastırılmış fakat aynı zamanda sürekli belli bir formda yaşamak isteyen canlı bir yanı olarak tanımlar. Yani insan var olduğu sürece gölgesi de hayatta kalmak ister. İşte gölge sanatçılar da ihtiyacı olan desteği görmemiş, yaratıcılıklarını kullanmaları için uygun bir ortam bulamamış, o yüzden de bu taraflarını unutmuş ya da bastırmış insanlardır. Toplumdaki sanat faturaları ödemez, sanatçı olursan aç kalırsın gibi inançlar yüzünden, yeniliklere kuşkuyla yaklaşılması yüzünden başta ebeveynlerimiz, sonra eş, dost, akraba, hatta öğretmenlerimiz tarafından hep daha güvenli alanlara yönlendiriliyoruz.
Doktor ya da avukat gibi davranmaları istenmiş sanatçılarla dolu olabilir etrafımız. Tabii kitapta yaratıcılık hep sanat üzerinden anlatılıyor ama hayatın her alanında yaratıcılık var aslında. O yaratıcılık belki mutfakta yemek yaparken, belki giyinip kuşanıp dışarı çıkmak için hazırlanırken ya da belki bir kod yazarken ortaya çıkabilir. Benim yaratıcılığım sıfır diye düşünenlerdenseniz bunu bir kez daha düşünmenizi ve bu bölümde anlatacağım teknikleri uygulayarak kendinize bir şans vermenizi istiyorum sizden. Bize düşen çocuklukta görmediğimiz desteği şimdi kendimize vermektir. Tabii şimdi içinizden bir ses hemen savunmaya geçip iyi de bu saatten sonra nokta nokta yapmayı kim bilir kaç yaşında öğrenirim diyebilir. Artık o boşluğu siz doldurun, hani hangi alanda daha yaratıcı olmak istiyorsanız. Julia Cameron'ın bu içinizdeki sese çok güzel bir cevabı var. Diyor ki hiçbir şey yapmadığınızda olacağınız yaşta olacaksınız. <laughs> Yani kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Denediğinizde pişman olmazsınız ama denemediğinizde pişman olacağınızdan eminim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen yaratıcılığınızı geliştirmek için yapabileceklerinize geçelim. Ee, kitapta on iki haftalık bir program anlatılıyor. Her hafta için yaratıcılığımızı baltalayan farklı duygu ve inançlarımızı geliştirmeye yönelik pratikler verilmiş. Tabii ben burada size bu on iki haftalık programı anlatamayacağım. Bunun için kitabı alıp okumanızı tavsiye ederim. Ben onun yerine on iki hafta boyunca uyguladığınız en temel iki uygulamadan bahsedeceğim. Sadece bu iki uygulamayı e, pratik etmek bile size bir fayda sağlayacaktır. Yani uygulayanlar da bunun bu şekilde olduğunu söylüyorlar. Bunlardan ilki ve en önemlisi sabah sayfaları. Nedir sabah sayfaları? Sabah sayfaları tamamen bilinç akışıyla yazılan üç el yazısı sayfadır. Nedir peki bilinç akışıyla yazmak? Güzel ya da anlamlı bir şey yazmaya uğraşmadan aklınıza gelen her şeyi kağıda dökmektir. Her sabah tercihen kalkar kalkmaz ilk iş olarak üç sayfa boyunca eliniz sayfa üzerinde dolaşıyor ve aklınıza her ne geliyorsa yazıyorsunuz. Bunu yanlış yapmanın hiçbir yolu yok. İlla kayda değer bir şeyler yazmak zorunda da değilsiniz. Yazılamayacak kadar saçma, önemsiz ya da tuhaf hiçbir şey yok. O yüzden yazdıklarınız genellikle olumsuz, bölük pörçük, öfkeli, kendine acıyan, yineleme dolu ve saçma sapan olabilir. Arada içinizdeki ses, üf, abuk subuk bir sürü şey yazıyorum, bunun ne faydası olabilir ki diyebilir. Aldırmayın. Aklınıza yazacak bir şey gelmiyor mu? O zaman aklıma yazacak bir şey gelmiyor yazın. Şimdi böyle söyleyince tabii kulağa kolay bir şey gibi geliyor. Yani sonuçta beynimiz hiç susmuyor, aklımızdan sürekli bir şeyler geçiyor. Tek yapmam gereken bunu kağıda dökmek diyebilirsiniz.
Ama gelin görün ki bu hiç de öyle kolay olmuyor. Özellikle de yazmaya başladığınız ilk günlerde hiç kolay olmuyor. Çünkü biz ne söylememiz gerektiğini ve nasıl söylememiz gerektiğini düşünmeye o kadar programlanmışız ki sabah sayfalarını yazarken de kendimizi akışa bırakmamız o kadar kolay olmuyor. Yazdığımız şeyleri beğenmiyoruz, eleştiriyoruz. Ama işte sabah sayfalarını yazmanın faydalarından birisi de size içinizdeki bu eleştirel sesi aldırmamayı öğretmesi. Çünkü dediğim gibi sabah sayfalarını yazmanın yanlış olması mümkün değil. O yüzden eleştirilebilir bir tarafı da yok. Bunu unutmayın. Sabah sayfaları hani yazmakla ilgili gibi gelebilir size ama bu sadece yazarlar için değil, avukatlar, ev kadınları, yani yaratıcı bir şeyler yapmak isteyen herkes için işe yarayan bir yöntem. Mesela sabah sayfalarını uygulayan avukatlar mahkeme salonunda daha etkili olduklarını söylemiş. Dansçılar dengelerinin geliştiğini söylemiş. Kısacası işiniz ne olursa olsun sabah sayfalarından faydalanabilirsiniz. Daha önce mucizevi bir etkisi olan bir sabah rutininden bahsetmiştik. Bu rutinin bir parçası da yazmaktı, e, izlediyseniz, yani hatırlarsanız. E, belki o rutinin yazma kısmı için işte bu sabah sayfalarını kullanabilirsiniz. Mümkünse her gün ve muhakkak üç sayfa boyunca yazmalısınız. Durmak yok, düşünmek yok. Aklınızda ne varsa yazın sadece. Yani o üç sayfayı tamamlamak önemli. Ben bu sabah sayfalarını yazmak için kendime yeni bir defter seçtim. Şu annem hediye etmişti bu defteri, bir şeyler yazmayı seviyorum diye. Ben de dedim hadi bu olsun. Öncelikle size tavsiyem <laughs> başlangıç için daha küçük bir defter <laughs> seçmeniz olacak. Çünkü üç sayfa var, hani üç sayfa var, anlatabiliyor muyum? A dört boyutunda bir defterle değil de A beş boyutunda bir defterle başlamanız daha iyi olabilir. Ben açıkçası bu defterle çok zorlandım ve zorlandığım için de bulduğum ilk bahanede, ki o da oğlumun ara tatilinin başlamasıdır, yazmayı bıraktım. <laughs> Mesela Julia Cameron kırk yıldır hiç aksatmadan yazıyormuş. Sadece bir gün yazamamış. Hani kırk yılda sadece bir gün yazamadı deyince de insan merak ediyor. Yani ne olmuş olabilir o günde <laughs> diye. Hani göktaşı mı düştü, gözlerin kör mü oldu? Yani kırk yıl boyunca seni engellemeyen ne olmuş olabilir, değil mi? Ama işte o kadar faydasını görmüş ki bu artık onun hayatının bir parçası olmuş. Yani uyumak gibi, yemek yemek gibi. Bizim de bu alışkanlığı oturtana kadar pes etmeden devam etmemiz gerekiyor. Ben de kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, yeter bu kadar sabah sayfaları bence. Yani aklınıza geleni yazacaksınız, işte bitti gitti. <laughs> Gelelim bir diğer önemli uygulamaya. O da sanatçı buluşmaları. Ben ilk duyduğumda ne yapacağız ya, her hafta bir sanatçıyla mı buluşacağız diye düşünmüştüm. Ama o sanatçı bir başkası değil, sizsiniz. Sanatçı buluşması içinizdeki yaratıcılığı beslemek için kendinize ayırdığınız haftalık iki saat kadar bir zaman dilimi. Eğer kulağa saçma geldiğini ya da kendinize böyle bir zaman ayıramayacağınızı düşündüyseniz bunu bir direnç olarak düşünebilirsiniz ve bu dirence karşı koymanız şart.
Çünkü çocuğunuzla, eşinizle, arkadaşınızla kaliteli zaman geçirmek kadar kendinizle de kaliteli zaman geçirmeniz çok önemli bir şey. Ee, bakın zaman geçirmek demiyorum, kaliteli zaman diyorum. Hani birisiyle yan yana oturup hiç sohbet etmemek kaliteli zaman geçirmek değildir. Kendinizle geçirdiğiniz zamanı da bu açıdan bir değerlendirin isterim. Vaktinizin ne kadarını gerçekten sevdiğiniz, ilgi duyduğunuz bir şeyle uğraşmaya, ne kadarını kendinizi dinlemeye, ne kadarını kendinizi şımartmaya ayırıyorsunuz? Yani bunu bir düşünün lütfen, olur mu? Ee, peki kendimize ayırdığımız bu haftalık iki saatlik sürede ne yapabiliriz? Bana kalırsa yaratıcılığı beslemenin en iyi yolu yaratıcı olmak istediğiniz alana katkı sağlayan şeyler tüketmek. Yani mesela siz bir şefsiniz diyelim, işiniz yemek yapmak. Ne kadar farklı baharatın, meyvenin, sebzenin tadına bakarsanız yemek yaparken o kadar yaratıcı olursunuz. Diyelim ki yazar olmak istiyorsunuz. Ne kadar çok kitap okursanız kelimeleri de o kadar ustalıkla kullanmaya başlarsınız. Ben mesela bu işe başlamadan önce hiç YouTube izleyen biri değildim, inanır mısınız? <laughs> Şimdi deli gibi YouTube izliyorum, podcast dinliyorum, daha fazla kitap okuyorum. İçerik üretebilmek için çok daha fazla içerik tüketiyorum. Julia Cameron bunu kuyuyu doldurmak olarak tanımlıyor. Biz bir şeyler yaratmak için içimizdeki kuyudan su çekeriz ve eğer kuyuyu doldurmazsak zamanla bu kuyu kurur. Bu konuyu hazırlarken Bill Stanton'ın TED konuşmasını izledim. Kendisi yirmi dokuz kez Emmy ödülü kazanmış bir televizyon yapımcısı. Yaratıcılık hakkında söyledikleri gerçekten çok etkileyiciydi. Kendisi yaratıcılığın tamamen noktaları birleştirmekle ilgili olduğunu söylüyor. Bu noktalar herhangi bir şey olabilir. Atıyorum fikirler, deneyimler, görseller, insanlar. Daha yaratıcı olmak için önce noktaları toplayıp biriktiren, sonra da bu noktaları birbirine bağlayan kişiler olmamız gerektiğini söylüyordu. Yani mesela şöyle düşünün, eğer aklınızda sadece iki tane mavi nokta varsa bu iki noktayı birbirine bağlamanın da tek bir yolu vardır. Ama eğer aklınızda daha fazla mavi nokta olursa bunları birbirine bağlamanın da birçok farklı yolunu bulabilirsiniz. Ama aklınızda mavi, sarı, kırmızı renklerde noktalar olursa yeşil ve mor noktalar da yaratabilirsiniz. Sonra belki sadece noktalar değil, farklı şekiller de olursa onlarla yapabilecekleriniz de çok daha fazla olur. Sizin noktalarınız, yani fikirleriniz, deneyimleriniz, hayatınızdaki insanlar farklı şekillerde, farklı renklerde, farklı kültürlerde olsa bunun fikirlerinizin sayısını ve kalitesini nasıl değiştirebileceğini düşünebiliyor musunuz diyor Stanton.
O yüzden yaratıcılığımızı besleyebilmemiz için evet, kuyuyu doldurmak önemli ama o kuyuyu doldururken de yeni ve farklı deneyimlere açık olmak gerekiyor bence. İlgi duymadığımız bir konuda bir seminere katılmak, farklı türde müzikler dinlemek, farklı kültürden insanlarla muhabbet etmek, sohbet etmek, bunların hepsi sizi daha yaratıcı kılacak şeyler. Ama Julia Cameron bu sanatçı buluşmalarında illa yenilik gerekmediğini söylüyor. Düzenli ve tekrar eden eylemlerin de yaratıcı fikirler ortaya çıkarabileceğini söylüyor. Mesela Einstein'ın en karmaşık problemlerinin çözümünü duştayken bulduğu söylenir. Steven Spielberg en iyi fikirlerini otoyolda araba kullanırken bulduğunu söylemiştir. Yani duş almak, yüzmek, araba kullanmak gibi otomatik pilotta yaptığımız eylemler sırasında derin düşüncelere dalabiliriz ve yaratıcı fikirler bizi orada bekliyor olabilir. Yani ister yenilikçi, ister sıradan aktiviteler olsun, en çok işinize yarayan, en çok ihtiyacını hissettiğiniz şeyin ne olduğunu bulup bu sanatçı buluşmalarında buna vakit ayırmalısınız. Son olarak bu uygulamaları yapmaya başladığınızda karşılaşabileceğiniz bazı şeylerden bahsedeceğim. Bunlardan birisi kuşkuculuktur. Siz uygulamaları yaparken içinizdeki ses sürekli bunun işe yarayıp yaramayacağından ve sizin yaratıcılığınızdan kuşku duyar. Tamam, bu hafta fena değildim ama buna daha ne kadar devam edebilirim bilmiyorum der. Tamam, sabah sayfalarını yazdım ama acaba doğru yapıyor muyum der. İşte kimi kandırıyorum ya, ben kim, yaratıcı olmak kim der. Yani der de der. Ve bu iç sesimiz gayet de ikna edici olabiliyor biliyorsunuz. Ona hep inanıyoruz maalesef. Ve moral ve motivasyonumuz iç sesimizin bize söylediklerinden çok etkileniyor. O yüzden uygulamalara başlamadan önce içinizdeki o kuşkucu sesin sizi caydırmaya çalışacağını bilmeniz bu sese karşı koymanız için faydalı olabilir. Aha dersiniz, bak İdil dediydi dersiniz. <laughs> Karşılaşacağımız bir diğer şey ise mutlu tesadüfler. Yaratıcı yanımızı keşfetmeye başladığımızda Carl Jung'un eş zamanlılık dediği rastlantısal olarak birbirine geçen olaylar yaşamaya başlarız. Yani evren bizi destekliyor gibidir. Ama tabii bir yandan kuşkucu tarafımız da devrede olduğu için hayatımızda beliren değişimleri ya da fırsatları tamamen bir tesadüf olarak değerlendirir. Yaptığımız uygulamaların işe yaradığından şüphe etmeye devam ederiz. O yüzden bu uygulamaları yaparken lütfen o kuşkucu sesinizi dinlememeye çalışın ve çevrenizde olup bitenlere de biraz dikkat kesilin. Nedenleri, nasılları bir kenara koyup kendinizi akışa bırakın diyorum ve bu bölüme burada bir son veriyorum. Eğer bölümü beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.